Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Enes Temel. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün Nesnelerin İnterneti final ödevi olan Hackathon'dayız. Ee, ben ve ekip arkadaşlarım görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Bugün e, yaptığımız projenin genel mantığının anlatımıyla karşınızdayım öncelikle. E, bize verilen sensörleri kullanarak çevredeki fiziksel özellikleri algılayacağız. Mikrodenetleyici ile sensörlerden aldığımız verileri işleyip bu verileri seçtiğimiz veri tabanına timestamp değerleri ile kaydedeceğiz. Kaydedilen bu veriler uygulama kısmında toplanıp kaydedildikten sonra select sorgusu ile veri tabanında mikrodenetleyicinin çalışma süresi boyunca göndermiş olduğu sensör verileri gösterilecektir. Sensörlerden alınan veriler gerçek zamanlı olarak mikrodenetleyici üzerinde arayüz ortamına aktarılıp bu veriler çeşitli widgetler üzerinden monitörize edilecektir. Mikrodenetleyici ile ilgili mikrodenetleyici ile ölçülen sensör verileri örnekleme zaman periyodunda arayüz ve backend uygulamasına gönderilerek projenin tamamlanması genel mantıktır. Öncelikle projede kullanılan teknoloji, yöntem ve metodları anlatımıyla karşınızdayım. Ee, sensörlerimiz D H T on bir nem ve ısı sensörü, ee, hareket algılama sensörü kullandık. Bir de gaz sensörü olarak M Q yedi sensörünü kullandık. Bir de L D R ışık sen-, sensörümüz var. Ee, yardımcı programlar ve yöntemlerimiz ise Arduino I D E'sini kullandık. H T T P'yi kullandık backend kısmında. ThingsBoard'da widget'ları, e, anlatmak için ThingsBoard'u kullandık. E, daha sonra bu veri tabanını biz dosya okuma yazma yöntemiyle gerçekleştirdik. E, şimdi raporumuzla devam edelim. Öncelikle raporumuzda sensörleri algılama kısmıyla başlıyoruz. Sensörlerle algılama kısmında kullandığımız sensörleri ne amaçla kullandığımızdan kısa bir şekilde bahsedeceğim. Sistemimizde dört adet sensör kullandık. Az önce bahsettiğim gibi. Ortamdaki nem ve ısı miktarını ölçe-, ölçmek için D H T on bir sensörünü kullandık. Hareket varlığını bilmek için de hareket algılama sensörlerini kullandık. Ortamdaki karbonmonoksit miktarını ölçmek için M Q yedi, ışık miktarını ölçmek için L D R sensörünü kullandık. Daha sonra, e, kaynak araştırmasını geçtik. Kaynak araştırmasında Ahmet Utku Elik hocamızın bize vermiş olduğu dersler yeterli kaynak oluşturdu. E, Firebase ile veri tabanı oluşturmak için yabancı kaynaklı I O T web sayfalarından yararlandık. Daha sonra, e, tasarım sürecinde bunu H T T P üzerinden yapmaya karar verdik.
E, sensörlerimizi kısaca tanıtalım. D H T on bir ısı ve nem sensörü gördüğünüz üzere yüksek güvenilirliktedir ve uzun dönem çalışmalarında dengelidir. sekiz bit mikro işlemci içerir, hızlı ve kaliteli tepki verir. Bu yüzden biz bu sensörü tercih ettik. Diğer özelliklerini de burada görebilirsiniz. Kod kısmında bu şekilde D H T H kütüphanesini ilk başta yükleyerek kodumuza başlıyoruz. Daha sonra e, bu D H T'nin pinlerini tanımlıyoruz. Sonra setup kısmında e, başlatıyoruz begin'de. Daha sonra gördüğünüz gibi loop üzerinden sıcaklık verilerini ve nem verilerini e, çekiyoruz ve yazarak gösteriyoruz. Daha sonra hareket algılama sensörünü kullandık. E, P I R sensörleri bir ortamda oluşan canlı hareketini algılamak için kullanılan sensörlerdir. Bu minik boyutlu sensörler çeşitli elektronik, robotik ve hobi uygulamalarında rahatça kullanabileceğimiz Arduino başta olmak üzere birçok mikro denetleyici platformu ile beraber kullanılabilir bir modüldür. E, dijital çıkışlı olan bu modül ortamda hareket algılama, algılanmadığı zaman Logic sıfır, hareket algılandığı zaman ise Logic bir çıkışı vermektedir. E, gördüğünüz gibi e, bu hareket için kullandığımız P I R sensörümüz ve ilgili pinlerini burada gösterdik. E, burada da kod kısmında görebilirsiniz. Yine aynı şekilde bunun e, kütüphanesini ekledik. Daha sonra bunun pinlerini yazdık ve setup kısmında bunu serial begin ile başlattık. E, daha sonra loop içinde e, eğer hareket varsa e, logic bir değerini ver şeklinde yazmak için if else yapısını kullanarak kodumuzu tamamladık. Üçüncü sensörümüz karbon monoksit gaz sensörü kartı M Q yedi. M Q yedi karbon monoksit gaz sensörü on P P M ve on bin P P M konsantrasyonlarında karbon monoksit algılar. Diğer M Q sensörler gibi bu sensör de çıkış olarak gazın yoğunluğuna göre analog voltaj çıkışı verir. on bin P P M ve üç yüz P P M aralığında algılama yapabilmek, e, gaz kaçağı için uygundur. Sensör taşıyıcı kartı ile birliktedir. beş volt gerilimle çalışır ve dijital ve analog çıkışlara sahiptir. Böylelikle Arduino ve diğer mikro, e, mikrokontrolcüleriniz için kolaylıkla kullanabilirsiniz. M Q yedi sensörü otuz beş numaralı pine bağladık. Gördüğünüz gibi burada da, e, kod kısmında bu bağlamış olduğumuz pinleri gösterdik. Loop içinde yine başlattık ve bu şekilde, e, sensör verilerini buradan alıp daha sonra da yazdırdık. Gaz varsa gazı ve şiddetini, yoksa da gaz yok şeklinde. Daha sonra L D R sensörümüze geldik. Açılımı Light Dependent Resistor olan L D R bir foto dirençtir ve foto dirençler ışık şiddetine bağlı olarak direnci değişen elektronik bir bileşendir. L D R ışık fotonlarını emebilecek yarı iletken malzeme olan, e, C D S'den imal edilmiştir. L D R foto direncimiz otuz dört numaralı pine bağlıdır yaptığımız projede. Burada gördüğünüz gibi yine pinimizi bağladık ve setup kısmında başlattık. Loop içinde de değerleri aldık ve sonra az önceki dediğim gibi yazdırdık. E, Buradan devam ediyorum. Yardımcı programlar ve veri tabanı kaynakları. Arduino I D E üzerinden C ve C plus plus dilleriyle yazılmış bir platformlar arası uygulamadır. Arduino uyumlu kartlara program yazmak ve yüklemek için kullanılır. Aynı zamanda üçüncü taraf çekirdekler ve satıcıların geliştirme kartları için de kullanılabilir. Bu projemiz sensörlerimizin çalışmasını sağlayacak kodlarımızı Arduino üzerinde topladık ve birleştirdik. Arduino aracılığı ile sensörlerden aldığımız verileri dashboard'a da aktarabildik. Daha sonra H T T P'yi kullandık. Bu bir kaynaktan dağıtılan ve ortak kullanıma açık olan e, hiperortam bilgi sistemleri için uygulama seviyesinde bir iletişim protokolüdür. Biz proje, projemizde dağıtıcı olarak M Q T T X Broker yerine H T T P kullandık. Daha sonra ThingsBoard. ThingsBoard veri toplama, işleme, görselleştirme, cihaz yönetimi için açık kaynaklı bir I O T platformudur. Bu platformun sunucusu, bu platform sunucu tarafında çalışan ve I O T projelerini hızlı bir şekilde geliştirmesini, yönetilmesini ve ölçeklenmesini sağlayan açık kaynaklı bir I O T platformudur. Biz bütün derslerimizde zaten bu platformu kullandık. Gördüğünüz gibi bizim yaptığımız ThingsBoard'da da dashboard kısmı da bu şekilde. Biz dosya okuma yazma için, yani backend kısmı için e, H T T P ve P H P'yi kullandık dediğim gibi. Projemizde verileri tutmak için boş bir JSON dosyası kullanıldı. Firebase yerine JSON uzantılı bir dosya tercih ettik. Ee, daha sonra araştırma sonuçları ve tartışma kısmına geliyorum. Projeyi yaparken farklı kaynaklardan birçok bilgi edindik. Araştırmamızın kullandığımız dört sensörden dolayı kısıtlı kalsa da öğrendik ki I O T teknolojisi geleceğin en büyük ve en derin araştırma konularından birisi olacak. Yüzlerce farklı sensörü kullanarak hayatımızı daha kolaylaştıracak teknolojiler üretebiliriz. Teknolojinin uzun süredir ivme kazanarak ilerlemesine rağmen I O T teknolojisinin popüler olmaması da ayrı bir tartışma konusu. I O T gibi birçok farklı teknolojinin türü henüz hayatımıza girmediği gibi keşfedilmemiş de olunabilir. Yakın tarihte gelişimine başlayan bu teknoloji farklı bir dünya yaratacaktır ve bu dünya içinde farklı teknolojilere öncü olacaktır. Ee, I O T hakkında genel olarak bilgi verdik burada. Şimdi yaptığımız proje hakkında e, öncelikle ben ThingsBoard üzerinden e, dashboard kısmını anlatmak istiyorum. E, öncelikle biz board'umuza, e, board'umuz da yanımızda duruyor. E, bütün sensörlerimizi bağladık. Mesela D H T on bir sensörü şurada gösterdiğim e, sıcaklık seviyesini ölçüyor. Burada da nem seviyesini ölçüyor. Burada da ikisini aynı sensörden olduğu için tek bir grafikte birleştirmek istedik. Daha güzel görünsün diye. Sonra hareket sensörümüzü burada, gaz sensörümüzü burada, ışık sensörümüzü de burada gösterdik. Bu şekilde e, bu verileri buradan sürekli anlık olarak takip edebiliyoruz. E, herhangi bir değişiklikte de gördüğünüz gibi biraz sonra gelebilir.
Değerlerde değişiklik gözleniyor. Gördüğünüz gibi nem seviyesi artıyor, ısı seviyesi artıyor. Ee, biz verilerimizi de bu şekilde e, gördüğünüz bu linke girerek her yerden, dünyanın her yerinden görünebilecek şekilde yapmayı tercih ettik. Ee, gördüğünüz gibi en sol tarafta tarih kısmı yazıyor ve en, tabii en solunda da e, bunların sırası yazılıyor. Sonra sıcaklık, nem, ışık, hareket ve gaz değerlerini e, sıra sıra anlık olarak takip etmemizi sağlayan bir sayfa yaptık. E, bunlar beş saniye aralıklarla şuradan da takip edebileceğiniz üzere güncelleniyor. E, bu şekilde takibini gerçekleştirebiliyoruz. E, bunun kodlarını da bu şekilde gösterebilirim. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde değerleri aldığını gösteriyor. Burada ise e, az önce gösterdiğim e, sayfanın tasarımı kısmını yaptık. Şurada gördüğünüz gibi JSON dosyasından e, kontekleri alıp e, şu şekilde sıra sıra bütün değerleri e, sıcaklık, nem, ışık, hareket ve gaz olarak teker teker yazdırıyor aşağı, aşağıya doğru. Burada da gördüğünüz gibi e, yine JSON dosyasından veri aldığı sürece e, bizim E S P otuz iki kartımızdan post edilen verileri new data diyerek yeni veri olarak kaydediyor. Bu şekilde de e, gördüğünüz üzere bu sistemi elde etmiş oluyoruz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.